Sevgili dostlar, müthiş Taormina'ya ulaştık. Efendim, Sardinya adasından sonra epey macera geçirdikten sonra birkaç bölümden sonra sizlerle bu bölümde size anlatacağımız kasaba çok sevdiğim fakat şimdileri çok fazla turistik olan son zamanlarda Taormina. Efendim, bizim ülkemizden gelenler de buraya çoğaldı. Benim gittiğim lokantalara falan da gidiyorlar. Herkes de selam söylüyor vesaire vesaire. Şimdi burada dostlarımız da var. Bizi karşılayacaklar. Ya burada duracağız, bakacağız Alarga şeyde, Şamandıra'da. Ya çok swelling varsa, çok deniz kabarıksa, sallanacaksak, rahatsızsak gideceğiz Riposto'ya. Zaten araba kiralamamız lazım Riposto'ya gidiyoruz. 20 kilometre. Zaten burada park yeri mark yeri bulunmaz. Arabayı da buraya park edip yukarı finikülerle çıkmak lazım. Zaten finiküler de burada, yürüme mesafesinde. Şimdi ona karar vereceğiz ve size bu şekilde bu müthiş kasabayı gezdireceğiz. Tam arkasında da Etna var. Etna'yı görmek çok zordur. Hep üzeri bulutludur. Ama şimdi size kameraman Tolga size onu göstermeye çalışsın. Hadi Tolga, göster insanlara Etna'yı ve Taormina'yı.
Santa Cecilia del cielo bendice a mi grupo Chabolo, que sigamos con amor. Óyelo bien y repite, repite.
El mejor remedio para el cuerpo humano. Porque el que canta sus males espanta. Escucha este consejo de Cutimba que te canta.
Evet efendim, sağ ayak. Kare ayak basarken sağ ayak bir. Hoş geldiniz Riposto'ya. Riposto, Taormina'nın limanı. Çünkü Taormina açıkta, limanı yok. Buralarında en şık köyü. Birazdan gideceğiz. Şimdi buradan bir araba kiralarız herhalde. Ya da biri bırakır. Arkadaşlarımız var. Efendim gelip alırlar. Fakat biz araba kiralar daha çok gezeriz. Araba kiralarsa gelin şimdi limana gidelim. Liman ofise. Geldiğimizde haber verelim. Kayıt olalım. Tamirci bulalım. Şu botumuzu tamir ettirelim. Ondan sonra da kasabaya yıkanalım. Cici elbiselerimizi giyelim. Yağmur var ama kasabaya inelim. Yağmur da öyle, şimdi adama sordum. Öyle çok şey bir yağmur olmaz burada dedi. Yarına bir şey kalmaz. Açar hava dedi. Dur bakalım ne olacak. Hadi gelin bakalım.
Para el cuerpo humano. Vengan, traemos música, el mejor antídoto para el cuerpo humano.
Sevgili dostlar, günaydın. Evet, dün geldik, bağlandık. Çok yorulmuştuk çünkü kaç gündür yoldayız ve bir gece gündüz. Efendim bir de ufak bir fırtına atlattığımız için darmadağın geldik ve yattık dün, hemen uyuduk. Efendim şimdi sabah sabah kalktık. Erkenden güzel bir duş, bir tıraş, artık sinek kaydıyız efendim. Burası Riposto. Buraya daha evvel de çok geldim ama hiç demirlememiştim. Riposto limanı ufak bir kasaba. Öyle büyük bir ama ben seviyorum çünkü turist yok. Yukarı şeye gidersek gideceğiz, size kısaca göstereceğim Taormina'ya. Yani turistten giremezsiniz. Gelin. Şimdi bugün iki tane olayımız var. Sonra akşam 5'te inşallah bira bismillah. Sonraki en uzun yola çıkıyoruz. Efendim onu anlatacağım, sonra gideceğim. Ama şimdi burada bir arkadaşım Turi dedi ki şurada şu bara gidin dedi, pastane var yani. Orada bir kere gidip bir cappuccino içelim. Günaydın'ın ilki. Ondan sonra bizim balıkçı Ricardo var şurada. Tanıdım, çok şeker bir adamdır. Ricardo müthiş, buranın en önemli balıkçısı. Ve bir yakın dostumdur. Aynı zamanda Ricardo'dan bir ton alalım. Akşam size eğer yapabilirsem tartar de ton yapacağım. Yani kesin yapacağım. Belki spicy tuna roll maki sushi yapacağım.
Mesela. Şimdi gelin şu barı bulalım. Bir kere içeride. Buranın kilise meydanı, büyük meydandaymış. Oraya gidelim. Bak bak limonu meşhur. Bak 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 limona bak. Şu limon var ya. Buongiorno.
Vuoi assaggiare?
Vediamo, com'è questo? Gelsi Cedri, cosa vuol dire?
Gelsi.
Quello Gelsi.
Mancia?
Ah, Dut.
Tutto.
Buono.
Cedri.
Che questo? Da dove viene?
Di qua.
Ah, locale?
Locale.
Che bello. Buranın şeyi. Tuz sürüyor. Bak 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 bak. Tuz sürüyor. Üzerine tuz sürdü.
Mancia?
Ancak con
Tutto, tutto.
tutto.
Quello bianco è il più dolce.
Hepsi beraber. Ah sì, eh?
Prego?
Sì, sì, sağda Tolga'ya da. Vediamo.
Tutto lo deve mangiare.
Buono.
Metti insalata, può fare anche olio, sale, prezzemolo.
Buono.
Certo, è dolcissimo questo. Lo deve mangiare tutto.
Kızdı.
Il bianco deve mangiare, capito?
Come si chiama la parte bianco?
Vai. Il più bello è il bianco, capito?
Buonissimo.
Poi se tu lo metti con olio, sale, prezzemolo, metti un po' di peperoncino anche rotto,
Via.
fai un'insalata. A scelta tua, come vuoi fare tu.
Nasıl dersen. Diyor. İçerisine biraz limon, zeytinyağı salatanın içine at. Kabuğuyla şeyle, sarısıyla yenir. Sarısı tatlı gibi. Parece un limone del
Come tu vieni e poi... Il limone è quello, il limone.
Amalfi.
Questi sono i limoni, quelli sono cedri.
Ha. Cedri ha.
Quello è di...
Limon bu, cedri, o cedri.
Questo.
Ciao, fra un po', dopo.
Ciao. Ciao, ciao.
Çok övünüyorlar yemeklerini ve kızarlar ya yemezsem şey yapmazsam. Şimdi Tolga'yı azarladı. Niye yemiyorsun? Bana diyor ki elindekini var bir tane, onu bir tane daha vereyim. Sonra zor kurtuldum. Üçüncüyü de verecekti. Oradan kaçtım. Dönüşte alacağım söz verdim. Dönüşte ondan şimdi limon alacağız. Dut da güzeldi. Dut da alacağız. Çok şeker tipler. Yaşlılar çok komik. Devamlı anlatıyorlar. Şehirlerini seviyorlar abi. Önemli şey bir kasabada insanın şehrini sevmesi. Yürüme. Bak bak yürümede olduğumuz için adam hemen durdu. Çok, çok kibar. Buongiorno. Possiamo?
Riccardo! Riccardo'ya bak, Riccardo'ya.
Ciao, come stai?
Bene, tu? A posto?
Buongiorno.
Riccardo, ti ricordi? Ieri ho incontrato una signora turca qua, perché con la sua yacht deve essere molto ricchi, perché un yacht 30 metri, non se vabbè, mi conoscono, oh, poi mi dice, sono andato perché per trovare il signor Riccardo, mi dice.
Stanno bene, sicuramente.
<laughs> Lei, ma tu come sapere? Oh, wow, ho visto pellicole 100.000 volte, mi dice.
Sì, vero?
<laughs>
<laughs> Un po' di pesce?
Un po' di tonno crudo, quello là, farò un carpaccio di...
Un po' di tonno fresco, sì. Una tarta a carpaccio.
Quello ormai un famoso carpaccio, ormai capito, molto chic, quello carpaccio con avocado, le cose.
Certo.
Eh? Farò avocado, poi quando torno mi prendo...
Va bene, sì. Non ti preoccupare, tranquillo.
Se questo senza...
Tranquillo. Va bene.
A presto.
A dopo.
Ciao, ciao caro. Riccardo buranın en tanınmış balıkçısı. Çok şeker bir adamdır. Sağ olsun. Dönüşte güzel bir ton balığı. Ya carpaccio yapayım çocuklara bu akşam. Carpaccio şimdi moda, anladın mı? Biraz fan fin fon. Carpaccio di tonno falan. Hani şimdi Türkiye'de de moda ya çiğ balık. Efendim çiğ, evet, şimdi ceviche diyorlar Türkiye'de ama ceviche'yle tabii alakası yok. Ceviche'nin babaannesi ne yapan ülke Peru'dur. Ondan gelen arkadaşımız da aramızda birkaç günlüğüne ayrıldı. Burada kalacak. Come stai? Geldi bizim tenor. Tenor bu. Come stai? Nostro tenore.
Bene, come stai?
Nostro tenore del...
Ecco, bravo. E dov'è l'amico nostro? Dov'è?
Tutti ti vedono alla televisione ormai.
Bravo, bravo.
Sei
Ciao, ciao.
diventato famosissimo.
No?
Vedi, vedi?
Guarda, questo che si prende per i capelli. Hai visto? Questo si prende per i capelli.
Saç gibidir saç.
Roba di boutique.
<laughs>
Tutto bene? Guarda, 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 guarda.
Benissimo. Ah,
Oh, oh, oh!
Stai calma, stai.
Da via, da via, da via. L'acquario, l'acquario. Là! Questi sono da Giambattista, io.
Stai calma.
Sono da Giambattista.
<laughs> Fra un po', io torno poi.
Va bene.
Ciao, ciao caro. Grande tenore, ciao. Müthiş bir ses, öyle bir ses var ki adamın kulağını çınlatıyor. İşte abi İtalyanların galiba gırtlak yapısında var bunların. Tenorlar falan buradan çıkıyor ya, bu ses işte. Yani balıkçıda da var bu ses. Milano'daki bilmem ne tenorunda, Pavarotti'de de var bu ses falan. Ne güzeldi kasaba değil mi? Sabah sabah güzel bir his. Burada yürüyor olmak, insanlara günaydın, buongiorno demek. Şimdi Bar Averna diye bir yere gidiyoruz. Bulacağız. Burası kasabanın ana meydanı. Bu kadar bu şey. Hükümet binası, altta polis karakolu, efendim kilisesi. Averna bar, tavsiye etti arkadaşlarımız, bu bara gidin dedi ve gelin bakalım.
Ah bello. Allora, un cappuccio.
Cappuccio.
Bel, bel caldo. Tolga ne içersin? Due cappuccini. Cappuccino içelim. Meydandan geçelim. Ufacık anlatayım size. Oradan gidip Sergio'dan ton balığımızı alalım. Teknemize gidelim. Hazır mısınız? Hazırsınız. Hadi bakalım. Çok güzel değil mi ya? San Pietro Kilisesi ana meydan. Hemen burada da belediye binası. Yani belediye valilik aynı şey, idare binası. Municipio. Şimdi burada da İtalya'da bir tane olan bir org var. Gelin kısaca bakalım. Ondan sonra gidelim. Fazla fazla işimiz çok çünkü daha gideceğiz, daha yola gideceğiz. Gelin. San Pietro Kilisesi. San Pietro bu kasabanın azizi. Her kasabanın bir azizi var. Koruyucu azizi San Pietro. Efendim, buradaki Carlo Sada diye önemli bir mimar oradaki ana mahrebi yapmış. Carlo Sada ve burada da benim bilmiyorum ama Fransız birinin adını unuttuğum Fransız birinin yaptığı bir org var. İtalya'da bir tane bir tek burada varmış o org. Kilise orgu. Gelin şöyle hemen kısaca bakın ki oradan gidelim. Sicilya'nın Riposto kasabası. Burada dostlarım var. Balıkçılar hepsi ama delikanlılar. Gel gel gel. Gel gel. Riccardo! Buongiorno, come va?
Bene, grazie. Buongiorno.
Riccardo. Müthiştir. Karides.
Gobetto.
Mavi yumurta.
Questo te lo faccio mangiare vivo così.
Şimdi diyor ben sana diyor çiğ yedireceğim diyor. Bak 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 bak. Uuu.
È una meraviglia.
Lokum. Lokum. Çok da acıklı bir şey aslında. Çok güzel balık çünkü kardeşim. Yani üzülüyorum ya. Bak bak bak. Ete bak. Bakar mısın? Kırmızı et. Bu adam Riposto yani bu havalenin balık hikayesi buradadır, babadadır diyor. 96 yaşında baba. Diyor ki bu buranın tarihi diyor. Bu havalenin en eski balıkçısı diyor.
Çiğ balık. Bakmayın öyle alık alık. Aganiki, naganiki. Aganiki, naganiki. Yumurtaları aldık, eyvah. Akşam makarna yapacağız. Balık yumurtalı makarna. Gelin gelin. Bizim balıkçı. Ricardo bizim balıkçı sayılır. Hai capito Riccardo? Kero, ooo.
Occhi di bue.
Occhi di bue, öküz gözü.
Oppure Abalone.
Questa è la nostra? Mannaggia, oh. Bak bak. Ey!
Tuna?
Tuna. Gel bak buradan gel, buradan çek. Buradan bak bak nasıl incecik kesiyor, görüyor musun?
Levo queste cose qua ora, stanno facendo la ripresa, levo che c'è davanti.
Ay hem bir çiğ balık, midem bulandı, çiğ balık yiyorsunuz, olmayın. İki tane ton var. Bu carpaccio tonla bir de tartar yapacağız şimdi. Fine tartar. Carpaccio. Bravo. Mangia così. Limon, zeytinyağı, via. Şimdi tartar. Heh. Tartar dediği de tabla zarı büyüklüğünde kesiyoruz. A dopo, signor.
Ciao, va bene.
A presto. Bocca al lupo, buon lavoro. Hayırlı işler dedim. Bocca al lupo derler. Kurt ağzı. Neyse. Oo, mastika mastika, ayılana gazoz, bayılana limon. Gel, limon alalım. Buon lavoro.
Anche a te, grazie, buona giornata.
A lei, hey, altrettanto, a lei, altrettanto.
Ciao, grazie.
Ciao. Gelin bakalım. Teknemize geldik. Çocuklar, arkadaşlar.